Hadi Kerem, kasabaya az kaldı.
Geliyorum Kardo, hatta seni geçiyorum.
Kasabanın girişine geldik Kerem. Önce nereye gitmek istersin? Bar mı? Banka mı? Bakkal mı?
Önce bara gidip buz gibi muzlu süt içelim Kardo.
Anlaşıldı Kerem. Hadi buz gibi muzlu süt içelim. Kerem, atları şurada bırakalım. Oradan bara geçelim.
Tamamdır Kardo. Bakalım kasabanızın muzlu sütü anlattığın kadar güzel mi Kardo?
Bu muzlu sütü iç Kerem, hep içmek isteyeceksin.
O Kardo, hoş geldin. Nerelerdeydin? Sen yokken çok kötü şeyler oldu.
Neler oldu burada? Bu halin ne bar çocuk?
Hayta Haydut geldi, bütün muzlu sütleri içti, bizi dövdü ve gitti.
Nerede bu hayta haydut?
Söyle bize bar çocuk, nerede buluruz bu hayta haydutu?
Bugün yine geleceğini ve daha fazla muzlu süt bulmamızı istedi. Ama kasabada hiç muzlu süt kalmadı.
Gelsin bakalım, Kardo ona haddini bildirir.
Nihahahaha. Haylaz haydut geldi. Bütün muzlu sütleri içeceğim.
Olamaz, bu ses Hayta Haydut'un sesi, o geldi.
Gidip bakalım şuna Kardo.
Gidelim Kerem.
Bar çocuk. Muzlu sütlerim nerede? Çabuk muzlu sütlerim getir.
Bar çocuğu ve kasabayı rahat bırak hayta haydut.
Sana zarar vermek istemiyoruz, git buradan hayta.
Nihahahaha. Siz mi bana zarar vereceksiniz? Buna anca gülerim.
Bunu sen istedin hayta.
Gösterelim gününü Kardo. Al sana.
Ah, acıdı. Şimdi görürsünüz siz.
Asıl sen görürsün.
Ah, tamam Kardo, pes ediyorum. Zarar verdiğim herkesten özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Kasabadan gidiyorum. Tekrardan özür dilerim.
Hayta'ya çok iyi bir ders verdik Kardo.
Haklısın. Bütün muzlu sütlerin onun olamayacağını anladı.
Kardo, Kerem. Gelin, 2 adet muzlu süt buldum.
Yuppi.
Oley.
Çocuklar, bugünlük bu kadar. Siz de muzlu sütünüzü içmeyi
Ve paylaşmayı unutmayın.
Çocuklar abone olmayı
Ve takip etmeyi unutmayın.